Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mevla Teala bizlere kulluk yapmamızı, ibadet etmemizi buyuruyor. Ne vakte kadar? Estaizu billah. Va'bud rabbeke. Rabbine ibadet et. Rabbim ibadetlerimize lezzet versin inşallah.
Amin.
Önemli bir şey yani. Dün Cuma'da da söyledim, burada da yine söyleyeyim. Allah muhafaza etsin. Adam diyor ki namazla alakalı şu üzerimdeki ağırlığı atayım diyor. Ya bu ağırlık olur mu ya? Namaz ağırlık olur mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erihni ya Bilal. Ya Bilal beni rahatlat. Yani ezanı Muhammediye oku da namaz kılalım, rahatlayalım. Efendimiz rahatlıyor, lezzet alıyor, zevk alıyor. Sen diyorsun ki ağırlığı atalım diyorsun. Şimdi bir insan senin karşına gelse, bir dostun veya arkadaşın, senin huzurunda darlanıyorum, ondan sıkılıyorum, ağırlık geliyor bana dese, ağırlığı atıyorum be veya ağırlık geliyor dese, dersin ki olan ne oluyor? Sen şimdi Mevla Teala'nın huzurunda kalkıp da bu zevkle, bu tatlılıkla duramazsan, Ya Rabbi senden sıkılıyor manasına gelir. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden Rabbim ibadetlerimize lezzet versin inşallah.
Amin.
Peki ibadetleri ne zamana kadar yapacağız? Hatta ye'tiyekel yakin. Yakin size gelinceye kadar. Bir ifade ölüm size gelinceye kadar. Yani ölünceye kadar ibadete devam. Tekrar ediyorum. Bir ifadeye göre ölüm size gelinceye kadar. Rabbim son nefese kadar ibadetlere istikamet hepimize nasip etsin.
Amin.
Bir ifadeye göre de Mevla Teala'yı perdesiz biliş. Yakin. Mevla Teala nasıl bir biliş? Perdesiz. Mevla ile bütün perdelerini atıncaya kadar ne yapacaksın? İbadete devam. Ondan sonra da Mevla Teala'nın perdesiz bilişiyle beraber kulluğa devam. Allah başarmayı nasip etsin.
O yakini yakalayacaksın. Yani perdesiz Mevla Teala'yı biliş ne yapacaksın? Yakalayacaksın. Yoksa diğer türlü perdeli bir şekilde Mevla Teala'yı ne kadar bileceksin? Ne kadar seveceksin? Ne kadar aşık olacaksın? Ne kadar Mevla Teala'ya gerçekten istenilen Allah deyince o lezzeti alacaksın. Perdeli. Kimse sevdikleriyle perdeli olmak istemez. Sen Mevla ile perdeli niye olacaksın? Aradaki o perdeleri kaldırmadığın müddetçe, o lezzeti almadığın müddetçe hep yabancı kalırsın. Allah'a yabancı olursun. Ya. Hiç düşündün mü ya? Mevla Teala neysin? Yabancısı. Allah böyle olmaktan hepimizi kurtarsın. Aslında incelediğin zaman bir bakacaksın ki bütün azalarını, her zerreni, her lezzetini, her şeyini Allah vermiş. O Allah'a karşı sen nasıl duruyorsun? Her şeyini veren, ikram eden, sonsuz nimetler veren ve sonsuz nimetler vermeye devam eden sana Allah'a karşı sen uzak duruyorsun. Nankör duruyorsun. Yani Allah böyle olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Yakın gelinceye kadar, yani Allah Celle Celaluhu hakkıyla bilinceye kadar ibadete devam. Ölüm gelinceye kadar ibadete devam. Rabbim hakkıyla hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Senin aşkına yazdım bu kitabı. Okuyan görmesin asla ikabı. Gönülden raf ola cümle hicabı. Visalinle bula lütfu hitabı. Kerem kıl husna hayran gidelim. Cemali ba kemal. Senin aşkına diyor, senin aşkına. Mevla Teala'ya buyuruyor bu ifade. Ya Rabbi diyor, senin aşkına diyor. İnsan bunu biraz kendine sormalı yani. Senin aşkına. Bir bak bakalım. Altı dolu Mevla Teala'ya böyle bir ifade kullanabilir misin? Altı dolu olacak. Öyle laf da değil ya. Allah'ım sana aşığım. Onun altı dolu değil bunun. Altı dolu olacak bunun ya. Öyle yoksa ifade kullanıyorsun. Bomboş. Bomboş bir ifade. Bomboş ifade olur mu lan? Bak, senin aşkına yazdım diyor bu kitap. Allah bize de bu aşktan nasip etsin inşallah.
Hocam bu nasıl olur? İlk önce, bunu şaka yapmıyorum bak, çok önemli. Alacağım bir kalem kağıt veya bir mesaj sistemi. İlk önce surata mesajlar atarsın. Sonra o sana yakınlık mesajları getirir yani. Bu bir çalışmadır yani. İlk önce veya bir kalem kağıt alırsın, karalamaya başlarsın. Bir bakarsın ki Mevla Teala'ya ne kadar uzak ifadeler kullanıyorum. Sonra biraz daha çalışırsın, beynin, kalbini çalıştırırsın. Bakarsın ki ya Mevla Teala'ya gerçekten ben yani ne kadar suret ifadeler kullanıyorum. Biraz daha çalışırsın, biraz daha çalışırsın. Sonra bakarsın ki o bağlantıyı kurarsın. Bağlantıyı kurdun mu da aşk, muhabbet ne yapar? Başlar. Ama bunlar hep çalışma işi yani. Öyle uzaktan kumandayla olacak işler değil. Yani teşbihte hata olmaz kabilinden söyleyeceğim. Mesela insanın nikahlısı oluyor. İki nikahlısı da henüz daha yeni nikah yaptığı için yabancı gibi. Doğru mu? Sonra yazışmaya başlıyorlar. Yazışmaya başlayınca muhabbet kızışıyor. Sonra muhabbet artıyor. Sonra kelimeler bulmaya çalışıyorsun. Kelimelerin altını doldurmaya çalışıyorsun. Derken muhabbet yürüyor. Ondan sonra da 3 gün sonra da terse dönüyor. <laughs> Ben anlamadım gitti ya. Bu nasıl iş yani? Evlenmek için can atar adam. Ondan sonra muhabbet, muhabbet, muhabbet der. Sonra ondan sonra yalandan bir şey çıkartır. E kardeşim işte. Ne oğlum, ne yalandan bir şey çıkartıyorsun ya? Evlilikte problem yok. Problem varsa sende vardır yani. Muhabbette problem yok. Varsa sende vardır. Duruşunu yapamamışsındır. İstikametini gösterememişsindir. Belli şeyleri oturtturamamışsındır. Neyse konuyu başka yere kaydırmayalım. Biz kendi konumuza gelelim şimdi. Allah kendisine aşık olan kullarını almaya hepimize ikram etsin. Bu da sırayla gidiyor ama. Sırayı da hiçbir zaman Mevla Teala bozdurmaz. Ne yapmaz? İlk önce Mevla Teala Mevla'dan razı olmak var. İlk. Yani nefsini terbiye ettiği zaman Mevla'dan razı olur kul. Sonra Mevla ondan razı olur.
İlk basamak ama nefsini terbiye ettikten sonra. Nefsini terbiye etmeden bu da yok. Mevla'dan razı olur. Sonra Mevla ondan razı olur. Sonra Mevla Teala'yı sever. Sonra Mevla onu sever. Sonra Mevla Teala'ya aşık olur. Sonra taaşşuktan geçip Hakk'a gelir. Allah'ın aşık olduğu kullar var ya. Tabii ya. Allah hepimize başarmayı nasip etsin. Sonra ondan sonrası da var. Ondan sonrasında ne yok? İfade yok. Ha? Geçen derste hatırlatın, anlatmaya çalıştık hafide. Ahfada ifade yok. Rabbim iyi anlamayı nasip etsin. Peki okuyan görmesin asla ikabı. Bu kitabı diyor senin aşkına yazdım diyor. Okuyan kişiler de diyor asla azap görmesin. Amin.
Amin.
Tabii. Dinleyen de görmesin inşallah.
Amin.
Gönülden raf ola cümle hicabı. Gönlünden de bütün perdeleri kalksın. Amin. Tabii gönlünden de bütün perdeleri ne yapsın? Yani Mevla'yı perdesiz bilsin. İnşallah. Visalinle sana kavuşmakla bula lütfu hitabı. O latif hitabını o da o ne yapsın? Sana ulaşmakla bulsun. Visalinle. Mevla Teala bak latif. Latif'in Türkçe neyi yoktu? Karşılığı yok. Bir şey aşikar ettiğim bir şey varsa belki o latif değildir. Şimdi şeffaf, maffaf diyorlar ama şeffaf Türkçenin bir kendine uydurduğu bir terim. Yoksa normal şartlarda latifin Türkçesi Allah'ım anlamayı nasip etsin. Kerem kıl vusluna hayran gidelim gel diyor. Hayran olarak Mevla Teala'ya ulaş. Hayran olarak Allah ikram etsin inşallah. Cemali ba kemal seyredelim. Allah'ın cemali, kemalini seyredelim. Rabbim hepimize ikram etsin.